Elektrikli yılan balıkları ile ilgili ilginç gerçeklerin ilk maddesi, aynı zamanda en şaşırtıcı olanlardan biri. Adlarına rağmen, elektrikli yılan balıkları aslında gerçek yılan balıkları değildir. Gerçek yılan balıkları, Anguilliformes takımına ait ışın yüzgeçli balıklardır. Öte yandan, elektrikli yılan balıkları, neotropikal bıçak balığı olarak da bilinen Gymnotiformes takımına aittir. Elektrikli yılan balıkları bir at büyüklüğündeki hayvanları kolayca sersemletebilir ve hatta öldürebilir. Üç türü vardır. Üç elektrikli yılan balığı türü arasında Electrophorus voltai sekiz yüz altmış volt üretebilir. Elektrikli yılan balıkları ağızlarını hızla açarak beslenirler ve genellikle avlarını baş aşağı çeken güçlü bir emiş oluştururlar. Bu nedenle sadece bütün olarak yutabilecekleri küçük balıkları avlarlar. Vücutlarının etrafında zayıf elektrik alanları oluştururlar ve bu alanların içindeki küçük bozulmaları algılayarak yakındaki hayvanları ve nesneleri tespit edebilirler. Elektrikli yılan balıkları kendi türlerinin diğer üyeleri tarafından üretilen zayıf voltajları izleyebilir ve yorumlayabilir. Elektrolokasyon olarak bilinen bu ekstra duyu, zifiri karanlıkta veya görüşün sıfır olduğu bulanık sularda normal şekilde hareket etmelerini sağlayarak avlarına karşı büyük bir avantaj sağlar. Daha fazlası için takip etmeyi unutmayınız.